Ve Karısı, Grimm Kardeşler, bir peri masalı. Bir zamanlar bir balıkçıyla karısı ufacık bir barakada oturmaktaydı. Adam her gün göl kenarına gidip durmadan olta atıyordu. Bir gün yine göl başında olta attı. Su çok berraktı. Adam orada oturdu, oturdu, oturdu. Oltası gittikçe derine indi. Tekrar topladığında ucuna bir pisi balığı takılmıştı. Balık ona, "Dinle bak balıkçı, hayatımı bağışla. Ben gerçek bir balık değilim. Büyü yapılmış bir prensim. Beni öldürürsen eline ne geçecek ki? Yemeğe kalksam tat bile alamayacaksın. Bırak gideyim," dedi. Adam, "Fazla bir şey söylemene gerek yok. Ben konuşan bir balığı nasıl olsa yine salıverirdim," dedikten sonra onu berrak suya bıraktım. Balık dibe doğru inerken ardında kınalı bir çizgi bıraktı. Derken avcı eve döndü. Karısı, "Bugün yine mi bir şey yakalayamadım be adam?" diye serzenişte bulundu. "Yakaladım," dedi adam. "Bir balık yakaladım ama o bana kendisinin bir prens olduğunu söyledi. Bunun üzerine onu serbest bıraktım." "Peki bir istekte bulunmadın mı?" diye sordu karısı. "Hayır, ne isteyecektim ki?" "Yahu bu barakada oturmak hiç de kolay değil. İğrenç ve de pis kokuyor. En azından ufak bir ev isteyebilirdin. Hadi tekrar oraya git. Seslen ona. Küçük bir ev istiyoruz de. Kesinlikle bunu yerine getirecektir." "Yani bir daha mı oraya gideyim?" "Elbette," dedi kadın. "Sen onu yakaladın, sonra da serbest bıraktın. Bu yüzden isteğini yerine getirecektir. Hadi git oraya." Adamın hiç niyeti yoktu ama karısına karşı gelmek de istemedi ve göle gitti. Oraya vardığında su yemyeşildi. Hiç de önceki gibi berrak değildi. Yerini aldıktan sonra şöyle seslendi. "Pisi pisi gel beri, sakın gitme geri. Beni karım gönderdi. Bana bir şey iste dedi." Balık hemen sahile yanaşarak, "Neymiş olan isteği?" diye sordu. "Ben seni yakalamıştım ya, keşke o zaman ondan bir şey isteseydin deyip duruyor. Kendisi artık barakada kalmaktan bıktı, ufak bir ev istiyor," dedi balıkçı. "Karının yanına dön, o eve artık kavuştu bile," diye cevap verdi balık. Adam onun yanına vardı. Gerçekten de artık barakada değil de küçük bir evin kapısı önündeki bir sırada oturmaktaydı karısı. Karısı onu elinden tutarak, "Gel içeri gir, burası çok daha güzel," dedi. Birlikte eve girdiler. Burada akla gelebilecek her şeyin bulunduğu, en kaliteli mobilyalarla döşenmiş, pirinçten ve bakırdan eşyalarla dolu bir veranda, bir ufak ve şirin oturma odası, bir yatak odası, bir mutfak ve bir kiler vardı. Evin arkasındaki ufak avluda tavuklar, ördekler dolaşıyordu. İçinde her türlü sebze ve meyvenin yetiştiği bir de bahçe. "Bak," dedi kadın, "ne güzel değil mi?" "Evet," dedi adam. "Hep böyle kalsın. Burada rahat yaşarız. Göreceğiz bakalım."
Neyse, yemek yedikten sonra yatmaya gittiler. Aradan sekiz ya da on dört gün geçti. Kadın, dinle bey, bu ev çok dar geliyor. Avlu da bahçede çok küçük. Balık bize daha büyük bir ev verebilirdi. Ben büyük bir sarayda oturmak istiyorum. Sen git balığa söyle de bize taştan yapılma bir şato versin. Yapma hanım dedi adam. Ev gayet güzel. Şatoda ne yapalım? Öf, canımı sıkma. Git balıktan iste, o verir. Olmaz hanım. Balık bize ev verdi. Ben şimdi gidip yine onun canını sıkmak istemiyorum. Git git dedi kadın. Verir o, yeter ki sen iste. Adam üzgündü. Bunu istemiyordu. Kendi kendine bu doğru değil diye söylendi. Ama buna rağmen oraya gitti. Göle vardığında suyun rengi koyu mavi ve griydi. Artık yeşil, hatta sarı bile değildi. Yine de sakindi. Adam yerini aldıktan sonra şöyle seslendi. Pisi pisi gel beri, sakın gitme geri. Beni karım gönderdi, bana bir şey iste dedi. Neymiş onun isteği diye sordu balık. Sorma dedi adam üzgün üzgün. Taştan yapılma koskocaman bir şato istiyor. Sen eve git, seni kapı önünde bekliyor dedi balık. Adam oradan ayrıldı. Eve gitmek istedi ama o evin bulunduğu yerde şimdi koskoca bir şato durmaktaydı. Karısı merdiven başındaydı ve içeri girmek üzereydi. Kocasını görünce yanına gelip elinden tuttu ve gel içeri dedi. İçeri girdiler. Zemini mermerden uzun bir koridorda dizilen bir sürü uşak koskocaman kapıları ardına kadar açtı. Bembeyaz duvarlar çok kıymetli halılarla bezenmişti. Tavandan aşağı kristal avizeler sarkmaktaydı. Bütün odaların zemini halı döşeliydi. Yemek masasına bol yemeğin yanı sıra en güzel şaraplar konmuştu. Şatonun arka kısmında içinde atların bulunduğu kocaman bir avlu vardı. Ve bir de ahırda en lüks faytonlar göze çarpıyordu. En güzel meyve ağaçlarıyla, en güzel çiçeklerin yetiştiği şahane bir bahçeden başka yarım mil uzunluğunda ve içinde geyiklerin, ceylanların ve tavşanların cirit attığı bakımlı bir de orman vardı. "Ee, güzel değil mi?" diye sordu kadın. "Çok güzel," dedi adam. "Hepsi böyle kalsın. Şatoda oturalım da keyfimize bakalım. Göreceğiz bakalım," dedi karısı. Önce bir uyuyalım hele. Sonra yatmaya gittiler. Ertesi sabah ilk önce kadın uyandı. Daha sonra yataklarından önlerindeki harika manzaraya baktılar. Adam gergindi ama karısı ona bir dirsek atarak şöyle dedi. Bey, kalk da pencereden şöyle bir etrafına bak. Şu ülkenin kralı biz olamaz mıyız? Hadi git balığa söyle. Ben kral olmak istiyorum. Yapma hanım, dedi kocası. Kral olup da ne yapacaksın? Ben bunu ona söyleyemem. Niye ki? Dedi kadın. Hadi git ona söyle. Ben kral olmalıyım.
Ve adam göle doğru yola çıktı. Karısının kral olmak istemesine çok üzülmüştü. Bu doğru değil, bu doğru değil diye aklından geçirdi. Göle gitmeyi canı hiç istemiyordu ama yine de gitti. Göle vardığında su siyaha yakın bir renkteydi ve bataklık gibi pis kokuyordu. Her zamanki yerini aldıktan sonra şöyle dedi. Pisi pisi gel beri, sakın gitme geri. Beni karın gönderdi, bana bir şey iste dedi. Neymiş istediği diye sordu balık. Sorma dedi adam, şimdi de kral olmak istiyor. Sen git eve, o kral oldu bile dedi balık. Adam geri döndü. Bu kez şato çok daha büyümüş ve saraya dönüşmüştü. Koskocaman süslü bir kulesi vardı. Kapısının önünde nöbetçiler dizilmişti. Ayrıca bando mızıkalı bir asker topluluğu da göze çarpıyordu. Derken saray erkanının bulunduğu salonun kapısı açılınca adam altın ve elmas işlemeli bir tahtta oturmakta olan karısını gördü. Başında koskocaman bir altın taç, elinde de saf altından kıymetli taşlarla bezenmiş hükümdar asası vardı. Her iki yanında altın hediyesi boy sırasına göre dizilmişti. Adam bir an durdu ve karısını seyrettikten sonra "Ah hanım" dedi. "Ne de güzel bir kral olmuşsun ama artık hiçbir şey istemeyelim, olur mu?" "Hayır bey" dedi kadın. Çok huzursuzdu. Derken güneş doğmaya başladı. Sabahın ilk ışıklarında kadın yatağında doğruldu, pencereden güneşin doğuşunu izledi ve "Hah" dedi. "Güneşin ve ayın doğuşunu ben gerçekleştirsem olmaz mı?" diye aklından geçirdi. Kocasına bir dirsek atarak onu uyandırdı ve "Uyan be adam" dedi. "Git balığa söyle, ben tanrı olmak istiyorum." Adam henüz uyku sersemiydi. Ama bunu duyunca yataktan düştü. "Sen ne diyorsun be hanım?" diye sordu. "Bana bak adam, güneşi ve ayı doğurtmadan içim rahat etmeyecek, anladın mı?" diyen kadın kocasına öyle bir baktı ki adamın tüyleri diken diken oldu. "Hadi hemen oraya git. Ben de tanrı olmak istiyorum." "Yapma hanım" diyen adam karısının ayaklarına kapandı. "Balık böyle bir şey yapamaz. Kral olarak kal." Kadın kızgınlıktan küplere bindi. Saçları havaya dikilerek darmadağın oldu. İç çamaşırlarını parçaladı ve kocasına bir tekme atarak "Dayanamayacağım artık. Daha fazla dayanamayacağım" diye haykırdı. "Sen hemen gidiyor musun yoksa?" Adam pantolonunu giydi ve oradan deliler gibi kaçıp uzaklaştı. Dışarıda müthiş bir fırtına ve yağmur vardı. Adam kendi ayaklarını bile göremiyordu. Evler ve ağaçlar rüzgarın etkisiyle yıkılmak üzereydi. Dağlar yerinden oynuyor, kayalıklar göle yuvarlanıyordu. Derken gökyüzü kapkara kesildi. Yağmur yağıyor, şimşek çakıyordu. Kule yüksekliğindeki dalgalar uçlarında köpüklerin oluştuğu dağları andırıyordu.
Adam avazı çıktığı kadar bağırdıysa da kendi sözlerini bile işitemedi. Pisi pisi gel beri, sakın gitme beri. Beni karım gönderdi, bana bir şey iste dedi. Neymiş istediği bakalım, dedi balık. Ah sorma dedi adam, bu kez yüce tanrı gibi olmak istiyor. Aldığı cevap şöyle oldu. Sen eve git, şimdi o artık eski barakasında oturuyor. O ikisi bugün hala o barakada yaşıyorlar işte. Hikayeyi beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek istiyorsanız emeğimiz için kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.